Ne oldu? Silipin fazla fayda etmez mi oldu?
Sayılar çoğalsa bari de. Attım dokuzda sisi.
T C Çanakkale'ye bak, daha yeni ölüyor.
sekiz bakıyor.
Attım da yemediler ya.
Hop, Bir tane daha.
dokuz dokuz yedi işte.
Öldü biri.
İki kişi tam kafadan.
sekiz var, iki kişi.
Üç kişi.
O da öldü.
Bunları bahsetsene, sisleyip de bıçağa dalalım mı?
Yukarıda sniper'ımız yok mu?
Dal amına koyayım, sisledim bakalım.
Helal.
Geliyor dokuz, dokuz geldi.
dokuz var, dokuz var.
Ay ananı sikim, basayı siliple sisledim. Sisleyin dalın.
dokuz yakın.
Vay amına koyayım, bir tane adama değdiremedim ya.
O da öldü.
Bir tane daha var.
Öldü abi. Geliyor. Geldi. Heh, adamlar çoğaldı ya.
Nereye
Hay şansını atlayayım senin. sekiz sekiz yakın.
Ananı sikim, attı bombaya bak. Oha, herifler bizden fazlalaştı amına koyayım birden.
Evet, ben de onu diyecektim. Fazla oldular ya.
dokuz dokuz bakın, dokuz bakın.
sekiz geliyor.
Tam kafadan.
Bak.
Tünele pısın, tünele pısın, tünele çıkarmayın.
iki çıkıyor lan bunlar.
dokuz kalabalık.
sekiz var.
on bir inmiyor, yedi var.
yedinin biri öldü, dokuz iniyor. on bir iniyor.
on bir birini aldım, bir tane daha var.
on iki çıkar mı?
Yattı on bire. beşe doğru geliyor.
on biri kaptırmayalım ya.
Ananı tünel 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 on bir. Bu arkaya saklandı. Barış.
altı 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 cep.
iki çıkıyor, iki
üç çıkıyor, üç çıktı.
Biri uçtu.
iki çıktı.
Ben on birdeyim.
Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun ya? Sen... Abi üstüne gördüm.
Nerede?
Abi neredesiniz ya? Adam tepede.
Abi adama beş tane yem ölmedi ya. dörtte.
beş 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 adam beş.
İşte düşenin yerini alın.
Geldi. üç var, üç var.
Abi tam ortada.
Geldi iki. iki. Dumanda, dumanda sıktı.
Ananı sikim ya. iki aşağı iniyor, iki aşağı iniyor. Arkanız.
Biri öldü.
Bravo.
üç var mı üç?
Abi yediye doğru sis atın da arkalayalım.
sekiz geliyor, üç kişi. dört kişi oldular.
İki kişi. Tam kafadan.
sekiz kalabalık, sekize bomba atın.
Dokuz var.
sekize bomba atın, sekize.
Attık. yedi biri. Lan lan. Arka gelmiş, iki iki iki. Tepeye çıktı.
Çıkıyor.
Arkanız tepede.
Nerede lan?
Lan topun oraya tepeden arkadan gelmiş iki de.
iki iki. iki var.
iki var arkasında. Kaya arkasında. Ulan adam bıçak attı.
Ananı be. Kayanın var.
üç var, üç.
ikide mi? ikide mi kaya arkası?
Kaya arkası evet. Ortada.
iki çıkıyor.
iki iki tane.
Ananı sikim tepede arkamdan vurdu.
üçte dörde geçti.
on iki ya anasını ya.
Hala on iki.
Aa üçte herif ya. Çok fena bastılar ya.
Tepe tepe iki iki iki.
Tepe.
Tepeye de geç.
Abi bizden kim çıktı? Mert, koş
İki kişi.
Abi tepe temiz.
dokuz.
on bire indi.
Aldım.
yedide iki üç kişi var.
Bir tane daha var yedide. yedi iki kişi daha var.
Asist kralı iki kişi.
Ulan bıçaklayamadım ya. altı altı geliyor, altı geliyor. iki.
altı tepe. Tepe top. Deli Kadir şeyde dörtte.
Abi tepeye bir can.
Öldü, öldü. Siktir be. Tek yemedi ya bıçak. on bir on iki gerisi ölür.
on iki çıkıyor. on iki çıkıyor.
on iki çıkıyor. Döndü döndü.
iki çıkıyor, iki çıkıyor.
Öldü
iki çıkıyor.
iki öldü herhalde. Ölmedi. Öldü şimdi. üç üç üç.
Hadi be. üç iki kişi.
Ne yapayım öldü ya. Tek daha vuruyor.
üç kişi Tam kafadan.
iki geliyor. iki altı. bir altı bir iki. altı geliyor.
yediye sis atın, tepeye çıkın abi.
Nereden vuruyor lan o?
Ay bombana ya.
Hep var.
Öldü on bir. Bir tane daha geldi Mert. Bir tane daha geldi.
Bir canım vardı ya.
altı cep, altı cep. üç çıkıyor.
beşte.
Aldım.
Lan bir altı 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 iki üç kişi aldı.
Ölmez. iki çıkıyorlar.
iki çıktılar.
Öldü
Bir kişi daha var.
yedi bomba ölmedi.
Öldü. iki temiz.
Acıma bunlara.
Kimin sisiydi lan öyle?
Benim sistem öldü. Var mı altı?
Aldım.
Her yer temiz şu an.
yedi var.
on bir sisli, on bir var.
Öldü, öldü.
sekiz.
Ananı sikim. altı.
on bire
Cepte.
altı temiz.
Geç geç cep.
Değil değil o var.
Aa, altı iki kişi.
on bir Bir tane geldi, öldü ben.
üç çıkıyorlar.
Öldü.
beşte.
on bir beş geliyor, topa geliyor.
iki.
iki çıktı.
dörde geliyor. Aldı abi.
Ananı sikim arka.
Öldü.
beş beş beş.
Tepe tepe tepe
beş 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 beş.
dört iki kişi. Bir tane daha var.
Lan bir bir.
iki iki.
Rampadan çıkıyor. Bir tane var rampadan.
İki kişi.
Öldü.
Üç kişi. Temiz iş.
Hadi bakayım.
Ben buna koyayım ya. Arkan arkan doğru abi.
Vur amına kodum.
La bıçak.
on bir on bir on bir on bir iki kişi.
Bıçak at, o kim?
dört iniyor, dört iniyor.
Sis vardı ya.
on bir pusu, on bir pusu.
altı, üçe çıktı. Yok çıkmadı. beşte.
Geldi mi?
Öldü.
Temiz iş.
on birde pusu var.
İki kişi. Temiz iş.
Al aynı bıçakladım.
İlerlemeyin.
on iki çıkıyor, on iki, on iki. Öldü herhalde.
on biri ben aldım, on iki bilmiyorum.
Lan maçı mı girdiniz yine?
Aynen.
Ha, düştü, ölmedi. yedi. yedi yedi yedi.
on iki mi var? Öldü on iki.
Çıkıyor. elli can. iki çıkıyor.
Ah vuramadım.
Hadi be.
Ya.
on bir indi iki kişi.
iki iki, iki dörde geçti.
beş geliyorlar. Hayır geç.
Nur abi arkan geliyor, Nur abi dörtte.
Ee, on birde iki kişi.
öldü Öldü.
on bir var galiba.
Bana koyayım, öldüremedim. iki geliyor. iki.
beş beş beş.
on iki öldü. iki öldü.
Ne böyle çıkarttın bana?
Ay amına koyayım senin.
O şey yok mu ya? elli yedi amblemi yok mu, yapıştıralım?
Yok da ben lider olursam elli yedi göstereceğim.
Maçı kazandın.
Göster.